Hoş geldin, hoş geldin evimize Ramazan. Hoş geldin, hoş geldin.
Gönüllü yardım eli olarak Afrika Burkina Faso'da değerli bağışlarımızdan Badegül Albayrak, Mustafa Eroğlu, Murat Erbaş ailesi, Arzu Turgut, Şaziye Yıldız, Emine Kocatürk, Mustafa Kocatürk, Bilal Kocatürk, Emre Kocatürk, Fadime Karakaya, Ceylan Karakaya, Muhammed Semih Kocatürk hayrına Ramazan'ın dördüncü günü inşallah buradaki kardeşlerimize iftar organizasyonu düzenledik. Rabbim yapmış olduğunuz bu hayırları katında kabul eylesin. Sizler ki kendinizden kilometrelerce uzaklıktaki bu kardeşlerimizi unutmayıp onların sofralarını bereketlendirdiniz. Onların dertleriyle dertlendiniz. Rabbim de inşallah sizlerin sofralarını bereketlendirip dertlerinizi, sıkıntılarınızı gidersin. Hayırlı Ramazanlar, teşekkür ederim.
Ve Kadir gecesiyle yuyup yıkayıp bizi bayrama kavuştur. Ey bizi Ramazan'a kavuşturan Rabbim, bizi rızana ulaştır. Ve Kadir gecesi.